Herkese yeniden merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere porsiyonluk olarak servis edebileceğiniz şahane bir ana yemek tarifim var. Dilerseniz hemen yapımına başlayalım. Tarifim için 400 gram kadar kıyma kullanacağım. Kıymamı tencereme aldım. Ocağın altını da açtım. Kıyma suyunu salıp tekrardan çekene kadar kavurmaya başlıyorum. Kavrulan kıymamın üzerine dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağım eridikten sonra bir tane yemeklik doğranmış soğan ve 4-5 tane sivri biberi üzerine ekliyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum. Soğanlarım ve biberlerim ölene kadar kavuracağım. Şimdi üzerine kaşığımın ucuyla salça ekliyorum. Salçanın da kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. 2 adet yemeklik doğradığım domatesi ekliyorum. Baharat olarak karabiber, kırmızı toz biber ve tuz kullanıyorum. Baharat miktarını tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Domateslerimde suyunu salıp tekrardan çekene kadar güzel bir şekilde kavurmaya devam ediyorum. Ve kullanacak olduğum iç harcı hazır. Şimdi iç harcımı bir kenara alıyorum ve diğer aşamalara geçiyorum. Yemeğim için 4 adet patates kullanacağım. Patateslerimi önceden haşladım, hazırladım. Şimdi patateslerimi güzel bir şekilde eziciyle ezeceğim. Ezdiğim patateslerin üzerine dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Bir çay bardağı sütüm var burada. Sütümü de ekledim. Bir tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. Yeteri kadar tuz ekliyorum. Şimdi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Son olarak üzerine bir kase kadar kaşar peyniri, rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Kaşar peyniriyle de güzel bir şekilde karıştırıyorum ve patatesli harcımı da hazırlamış oluyoruz. Hazırlamış olduğum patatesi şimdi güveç kaplarıma paylaştırıyorum.
Patateslerimi güveçlere paylaştırdım. 9 tane güveç kabına kullandığım patates yeterli geldi. Şimdi iç harcımı, hazırlamış olduğum kıymalı iç harcını yine güveçlerimin üzerine, patateslerimin üzerine paylaştırıyorum. Kıymalı harcımı da orantılı bir şekilde güveç kaplarıma yerleştirdim ve şimdi üzerlerine sivri biber ekliyorum. Şimdi de üzerlerine dilimlemiş olduğum çeri domatesim var. Onları da yerleştiriyorum. Son olarak üzerlerine rendelenmiş kaşar ekliyorum. Artık yemeğimi fırına gönderebilirim. Önceden ısıttığım 175 derecelik fırında kaşarlarım eriyene kadar yemeğimi fırınlıyorum. Yemeğim fırından çıktı. Son halinde sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten çok lezzetli, denemeye değer bir tarif olduğunu düşünüyorum. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız beni bu şekilde desteklemiş olursunuz. Sayenizde videolarım daha çok kişiye ulaşır. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.